Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yeni nesil bir çiğ köftecideyiz. İçeride daha önceden görmediğiniz çeşit çeşit çiğ köfteler bulunmakta. Onun dışında dondurmamız, süt mısırımız var. Hep birlikte bu videoda inceleyeceğiz bunları. İşte cheddarlı olsun, kaşarlı, ondan sonra salamlı çiğ köfteler falan var. Daha önceden hiç yemedik. Onlardan ilgimizi çekenleri deneyeceğiz ve sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar dondurma çeşitlerimiz de şu şekilde. Tuttu fruttilimiz var. Bademli, çilekli, İtalyan karamel, limon, kakaolu. Bir de sade bulunmakta. Hepsini ayrı ayrı çekelim şu şekilde. Burada da süt mısır var. Yani geceleri insanlar geldi sever. İşte fiyatlar da bu şekilde. Göstereyim. Mini yirmi, küçük yirmi beş, otuz beş, kırk beş. Şu şekilde işte. Mini, küçük, orta bu şekilde. Bu da büyük. Arkadaşlar merhaba, içeri girdik. Çok değişik şekilde sushi sarım çiğ köftelerimiz mevcut. Ben ilk defa gördüğüm şeyler var. Mesela salamlıdır, noodle'lıdır, ne bileyim, cheddarlıdır, kaşarlıdır. Ben daha önceden hiç görmedim, yemedim de. Burada gördüm, çok ilgimi çekti. Bunları sizlerle paylaşacağız. Bu şekilde menülerimiz var. Özel soslarla hazırlanıyor. Özel sosları da sizlerle paylaşacağız zaten görüntülerini.
Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect match situation, leading to a sweet salvation. For the people, for the good, for mankind brotherhood.
Ideas by man, and only that will last. And all the time we've learned from the past that no man's fit to rule the world alone. A man will die, but not his ideas. Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect man situation, leading to a sweet salvation. For the people, for the good, for mankind brotherhood.
Arkadaşlar şu an Akdeniz salatalı çiğ köftemizin salatasını hazırlıyoruz hep birlikte. Arkadaşlar şimdi Akdeniz salatalı çiğ köftemizin salatasını bitirdik. Mısır attıktan sonra karıştıracağız ve son halini sizlere sunacağız. Arkadaşlar Akdeniz salatasından sonra şimdi abimiz çiğ köfte sarmaya başlayacak. Sushi sarım çiğ köfteleri nasıl yapıldığını hep birlikte izleyelim.
Arkadaşlar şimdi özel soslu çiğ köftemizi hazırlıyoruz.
Tek ondan mı böyle?
Arkadaşlar süper soslu çiğ köftemiz hazır. Şimdi taze taze kestiğimiz salataları sushi tabağına ekliyoruz arkadaşlar. Ve Akdeniz salatalı çiğ köftemiz hazır arkadaşlar. Arkadaşlar şu an cheddarlı çiğ köftemizi yapıyoruz. Şimdi cheddarlı çiğ köftemizi mikrodalgaya atıyoruz arkadaşlar. Ve hazır.
Bir.
Arkadaşlar şimdi biz cheddarlı, Akdeniz ve özel soslu e, çiğ köftelerimizden aldık. Şimdi bunları sizle birlikte deneyeceğiz.
Hepsi sushi sarım arkadaşlar.
Evet. Önce sıcak olanı yiyoruz. Soğumadan yiyelim diye.
Aynen. Önce cheddarlıyı.
Evet.
Kameraya yakın çekimde girelim. Şöyle gördüğünüz cheddarlı.
Şöyle.
Arkadaşlar bu cheddarlı gördüğünüz gibi. Yani bu ikili, bu ikiliyi buluşturmak kimin aklına geldiyse harbiden çok zekice bir iş yapmış.
Ben beğendim. Helal olsun.
on numara tadı var. Sana pek vermiyorum gibi ama.
<laughs>
Arkadaşlar burada soslarımız var.
Göstermeyelim.
Ejderha acısı sosu. Bir de bununla deneyelim.
Onu deneyelim. Sen de hazırla da aynı anda atalım. Bakalım bu, burun çekeceğiz mi?
Ben biraz çok sıktım ama inşallah yanmam.
Güzel bir acısı var. <laughs>
Aynen. Arkadaşlar ayranlarımız geldi. Ejderha acısı harbi acıymış.
Evet. <laughs> Sonradan geliyor acısı.
Arkadaşlar şimdi cheddarlı tadımımızı bitirdik.
Akdeniz mi özel sos mu?
Akdeniz'e geçelim.
Akdeniz olsun. Bunu alabilirsin.
Tamam.
Evet.
Bunun da salatasını şöyle bir yakından gösterelim arkadaşlar.
Ben salatasıyla bir tane kaptım.
<laughs> Diğer her şeyin taze olduğu, salatanın taze olduğu çok belli.
Evet, ben de onu diyecektim.
Ben normal çok salata yemem ama bu çiğ köfteyle yerim.
Salatası harbiden çok taze. Zaten yapılışını da izledik. Gayet hijyenik de, yıkaması da güzel.
Aynen. Şimdi özel sosluyu tadabiliriz istersen.
Özel sos yapacağım.
Özel sosluyu şöyle göstereyim. Zaten hazırlanışını.
Evet. Farklı farklı soslarımız var.
Aynen.
Bakalım.
Yakın çekim gösteriyor.
Bu da çok iyi. Ben beğendim. Mayonez türevi soslar.
Sosları çok merak ettim. İçeriğini.
Onu, onları da öğreniriz. Paylaşırız.
Bir tane daha alalım. Tüm soslar en dipte karışmıştı. En dipten al böyle. Sarı renkli sosu çok merak ettim arkadaşlar. Hiç gördünüz. Sarı renkli bir sosumuz var içinde. Bir kere her şeyden önce göze hitap ediyor.
Başarılı. Aynen öyle.
Fiyatları da çok uygun arkadaşlar bu arada. Akdeniz salatası salatalı olan, yani bu Akdeniz salatalı olan bu altmış beş, cheddarlı sıcak servis ediliyor seksen beş, özel soslu altmış beş aynen.
Akdeniz'i altmış beş. seksen beş. Soslu da altmış beş.
Fiyatlar aşırı uygun.
Ya bütçeye de uygun.
Herkese afiyet olsun diyelim. Ne diyeyim.